Ay Mehtap teyzeciğim çok teşekkürler. Çok güzel olmuş kahveniz. Ellerinize sağlık.
Çocuğum afiyet şeker olsun. Gerçekten çok sevindim beğenmene. Vallahi Burcu bir şey söyleyeyim mi? Biz de seni çok beğendik. Yani böyle boylu postlusun, naziksin, şirinsin, güzelsin.
Maşallah.
Maşallah gerçekten. Ya kırk yıl düşünsem Tayfur'un bir gün böyle bir gelin adayı getireceği aklıma gelmezdi. Ne yalan söyleyeyim.
Aa, anneciğim aşk olsun ya, aşk olsun yani.
Vallahi iyi.
Ben de az değilimdir hani yani.
Azsın oğlum. Sen azsın. Ama helal olsun. Yani bak çok güzel bir kız bulmuşsun. İnşallah Allah tamamını erdirir. Burcu da ailemizin bir ferdi olur inşallah.
İnşallah, inşallah.
Maşallah.
Ben çok sevdim.
Sağ olun.
Vallahi Burcucuğum biz böyle bütün aile bu apartmanda böyle üç katlı oturuyoruz. İşte babamlar, eniştemgiller, kayınpederimgiller. Hepimiz çok sevgi dolu bir aileyiz. Birbirimize inanılmaz bağlıyızdır değil mi İsmail? Babam, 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 babam.
Birbirimizi çok severiz. Birbirimizi çok severiz, çok güveniriz.
Can canayız.
Sımsıcak, sevgi dolu bir aileyiz.
Can canayız.
Ya böyle Ramazan'daki yoğurt reklamları var ya, al bizim aileyi koy o yoğurt, yoğurt reklamlarına yani.
Tam biz.
Değil mi, değil mi? Evet, e, Burcu'yu övdük, kendi ailemizi övdük. Duyguselleri yaşandı. Bize müsaade, daha arabayı servisten alacağız.
Aa, hayatta bırakmam ben Burcu'yu. Biz kızımla kahve yaparken söyledi, çok güzel fal bakıyormuş. Bugün sözü var bana, fal bakacak.
Ha! Ben fala bayılırım. Ben falı çok severim. Benim de falıma bak, ölümü gör.
Ay ay babacığım ya. Genç kız gibi şundaki heyecanı bak Allah aşkına. Tamam. Önce bana baksın sonra sana bakar.
O kadar çok istiyorsanız tabii ki bakarım falınıza.
Çok sağ ol yavrum.
Ee, o zaman aşkım sen fala bak.
Hadi bakalım.
Ben gideyim arabayı alayım. Akşam da yemek yiyelim, tamam mı?
Tamam hayatım.
Koş! Koş oğlum. Koş yavrum. Bugün hafta sonu servisler erken kapanır. Yollarda helak olma.
Doğru.
Doğru. Tamam aşkım, akşam görüşürüz. Hadi bay bay.
Tamam hayatım.
Tamam canım benim. Hadi görüşürüz.
Zaten sen şey yapana kadar fallar da bitmiş olur.
Görüşürüz canım, görüşürüz.
Ya bu fal falan çok inanmayın ya böyle şeylere.
Ay Bilal niye öyle diyorsun ya? Sen bakma Bilal amcana kızım. Sen bak bakayım neler göreceksin.
Tamam. Kahve pir gönlüme kır, gönlümden kir pındırı fir.
Heh.
Evet.
Neyse o.
Bakalım. Aa, Mehtap teyzem. Sizin içinizde çok büyük bir sıkıntı olmuş. Bakın burada. Ama beyazlar içinde bir adam gelmiş ve bu sıkıntıyı sizden alıp götürmüş.
Vallahi doğru.
Ne?
Bildi. Bilal bildi. Geçen ay sıkışıp yazlığı doktorlara satmadık mı?
Ya bunlar genel tabirler canım. Çok da şey yapmayın bunlara. Kızım kusura bakma ben çok inanmıyorum böyle şeylere. O yüzden yok balık uçtu, at kaçtı, maymunun kuyruğu, aslanın yelesi derken ne bileyim ya. Fal falan. Çok inanmıyorum yani böyle şeylere. Ama heves etmişler. Hadi anlat sen neyse.
Evet, evet. Hadi bakayım kızım sen.
Aa, ama Bilal amca senin temiz kalbin fala da girmiş biliyor musun?
Yok be kızım.
Bak dört tane at çıktı burada. Bak Allah aşkına Mehtap teyze bak. Dört tane at dört nala koşuyor.
Vallahi bana.
Allah Allah, nasıl koşuyor?
Evet.
Ee, yan yana mı böyle arada birkaç boy fark var mı?
Daha böyle bir tanesi böyle beyaz şimşek gibi koşuyor.
Hı?
Diğeri böyle havalı, tamam mı?
Hı.
Bir tane de Arap atı var.
Var.
Evet, var.
Var Arap atı.
Şimdi beyaz olan önde, at motoru hemen arkasında koşuyor. Arap atı geriden başladı ama hızla farkı kapatıyor. At motoruyla aralarında bir boy var. Beyaz kişi kuruyor.
Kişniş nerede? Kişniş!
Bitiş çizgisinde son yüz metre, elli metre.
Koş!
At motoru tam kalktı geliyor.
Koş!
At motoru tam kalktı geliyor. Son elli metre, son on metre. At motor birinci oluyor.
At motor mu? Gitti bin kağıt.
Bilal!
Bana.
Sen at yarışını bırakmadın mı?
Bıraktım ya. Allah Allah.
Ayıp ya, ayıp ya.
Ya fal falan inanmayın böyle
Koskoca adam.
Ama gerçekten çok ayıp oğlum ya.
şeylere.
Oğlum bak damat. Şimdi bu kumar bütün kötülüklerin anasıdır biliyorsun. Anası demişken bir de benim falıma bak ya. Ne olur ölümü gör.
Ay baba sürekli ölümü gör, ölümü gör. Tamam bakacağım. Bak bakayım daha ne göreceksin.
Şimdi,
He kızım. Vallahi biliyor, biliyor. Biliyor.
Biliyorum yani.
Biliyor.
Ben de işe yaramadı ama bakalım.
şimdi Mehtap teyze, sizin üzerinizde bir hane var. Ve o hanede böyle çok büyük böyle bir sıkıntı var.
Aa, üzerlerinde biz varız kızım. Tam üst kattayız biz değil miyiz?
Bizim hanemizde sıkıntı mı var?
İsmail, biziz.
Ne sıkıntı ola ki bizim hanemizde?
Ne oldu?
Bak ben de merak ettim şimdi.
Allah Allah.
Ya şimdi o kadarı çıkmıyor tabii ama şimdi Y var. Bak Y var, O var.
Aa çatal vallahi doğru.
Gördün mü?
Evet. Evet.
Y var, O var.
O var.
Bir harf alayım.
Z.
Ha şey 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 şey. İzolasyon, erozyon, kanalizasyon mu?
Yoz, yoz, yozlaşma! Yozla, biz yozlaştık mı acaba yeter?
Ne bileyim İsmail.
Bir de B var, B.
B, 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 B.
Evet, çok net bir şekilde B var.
Boza, boza, boza. Yap, bo, yap boz, boz yap boz. E, bo, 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 boyoz, boyoz. Ha?
Tamam, biz birazdan bulacağız onu. Sen devam et kızım.
Tamam.
Beykoz! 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 Beykoz'a da hiç gitmedim. Ufacık şirin bir semtimiz Beykoz. Ne, ne sorunumuz olabilir ki Beykoz?
Niye heyecan yap?
Siz devam edin, devam edin. Ben bulacağım.
Ha benim de falıma bak kızım, ölümü gör.
Peki, sana da bakayım.
Beş vakte kadar ölüyorsunuz.
Ölümü gördü.
Bu nasıl bir şey?
Ama ben kendim kaşındım ya.
Ay yani öyle şakkadan diye söyledim, kusura bakmayın ama yani şimdi beş vakit deyince on beş vakit de olur o, yirmi beş de olur, otuz beş katları da olur yani onun tabii öyle erken olmaz.
Beş vakit, beş vakit. Acaba bu bir mesaj mı? Ben namaza mı başlasam ya?
Beyazıt Öztürk, Beyazıt Öztürk. Beyazıt olmadı değil mi? E zaten bizim hane sever beyazı. Ne sıkıntı. Siz devam edin, devam edin. Ben bulacağım, bulacağım ben.
İsmail'ciğim, burada babamın hayatından bahsediliyor. Ah babacığım, hiç kendine bakmadın ki.
Hiç bakmadı, hiç hiç.
Bakma.
Kim bilir karaciğerden mi, şekerden mi? Ah, ah.
Mafyadan.
Mafya mı? Nasıl? Ya baba, senin ne işin olur mafyayla falan?
Bakın bir arazi görüyorum. Görüyor musun Mehtap teyze?
Kız vallahi ben de gördüm.
Evet bak.
Arazi mi? Evet, ben yavaş yavaş yatsı namazıyla başlayayım. Çünkü bir de bunun kazası var. seksen yıl anca toparlarız ya. Hadi ben gittim.
Baba, otur şuraya. Otur şuraya, bu kızcağız baksın bakalım daha neler görecek. Ne arazisi yavrum, iyice bir bak bakayım sen.
Şimdi Mehtap teyze tam ne arazisi diye de çıkmıyor ama Cevizli Bağ'la metrobüs durağı arasında.
Ha.
Böyle imarlı bir arsa diyeyim ben sana.
Ay şey, anamın, anamın arsası.
Kız evet.
Kız ne alakası var anamın arsası mafyayla?
Heh.
Allah Allah, dur bakayım çıkar şimdi.
Şimdi bakın, görüyor musunuz? Burada Kıbrıs'a benzeyen bir adacık var, görüyor musunuz?
Ha.
Orada böyle bir masa var, üstünde yeşil bir örtü var bak, yeşil. Resmen gözüküyor. O örtünün üzerinde mesela küçük pullar var, böyle şeyler var. Kağıt, para...
Nerede var? Nerede var? Şuncacık şeyde nerede var ya? Allah Allah! Sen de casus musun, ajans mısın kızım? Nerede var?
Baba, sen arsayı kumarda mı kaybettin?
Babacığım sen kötülüklerin anasını benden daha iyi tanıyormuşsun.
Şimdi şöyle ya, ben ölmeden önce bir gidip görmek lazım dediler.
Baba ya.
Ben de gittim.
Sonra?
Gördüm, arttırdılar.
Evet.
Bir daha gördüm, bir daha arttırdılar.
E?
Bir daha gördüm, işte orada görmez olaydım. E, ufak da bir borcum kaldı ama çok tatlı mafyalar. Yani çok sempatik insanlar süre verdiler. Ben onu halledeceğim.
Ha boynuz, boynuz. Evet boynuz. Ailemizdeki sıkıntı boynuz. Buldum ya, oh be.
Ne boynuzu ya İsmail? Keçi boynuzu mu? Ne boynuzu?
Ay yok kız, ben seni boynuz diyorum ya. O sıkıntı, o boynuz, o boynuz.
Dünyayı anlamak belki zor bir mesele ama hayat geçiyor şöyle böyle. Her şeyden uzaklaşıp gülmekse mesele. Katılarımıza ve de sen de söyle.